Merhaba arkadaşlar, bugün biz bir oyun oynuyoruz. İsmi ise Adama da benim için. Evet, adama ne kadar uzatabiliriz? İlk bakalım. Aha. Ana. O insanların uzak bakabileceği yer.
What is the only cryptocurrency that you should invest? It's the people's currency, you know it's the best. The most fun and ironic crypto, that is for sure. We're taking Dogecoin to the
Ben böyle kaldım mı? Hayır. Yap. Ben böyle oyun olmaz. Ben hala giderim ekonomi. Daha güçlendik. Şimdi ana gücü bu. Bir Türkiye geçecek miyiz ya? Allah! Oo! O İtalya'nın binası en... O ne lan? Daha vermek işte böyle. Daha güçlü. Ana, bu kadar zayıf mıydı ya? Orijinal olan. The best, the one, what? Oh, güçleniyor. Oh, daha güçlendi ama. Daha abartma sen. Diğer binalar da var. Allah beni. Sonunda özürlü keykinden daha büyük. Eyfel Kulesi mi o arkada? Tamam. Çok minicik bina Washington. Yani özürlü keykini bir daha geçtik. Ama beni Arkada binalar hep oluyor mu ya? Güç. Ana daha güçlendi lan. Oh my. Eiffel Kulesi'ni geçtik. Şu Washington'ın binası bile daha. Bitti bile. Güçlendireyim bir kere daha. Şimdi daha mı güçlendirecek? Empire State Building'i geçti. Bak Washington'ın binası tam nerede? Hop. Oo, tam en kötü ya. Dur bunu geçti. Tamam. 1, 2, 3. Tamam. 400'ü geçtik. Daha 441 metredeyiz. Oraya kadar. Oha, Empire State Building'i geçtik. Bu dünyanın ama Dubai Burj Khalifa'ya geçmedik ki. 1 milyonu geçtik. Burj Khalifa'yı görmedik. Evet, tamam. Güçleniyor. Oo. 8. Yok artık. Daha şehir bile minicik oldu. Bu paşanın şehri mi yoksa? Paşa Las Vegas mı? Neresi? Biz Las Vegas'tayız. Woohoo! Las Vegas'tayız. Las Vegas'tayız. Aa!
Türkiye'de en uzak hava bulumuna geldik. Daha da uçlandırın onları. Tamam. Bu bize artık daha uzun. Bu noktadan sonra göremiyoruz. Everest Dağı'na mı geliyor şimdi? Şu minicik şehre bak. O nokta aslında bu yer. Oo, tam şu nokta en o ne ya? Dünyanın en yüksek dağısı mı var? Oo, Everest Dağı. Man. Bir tane daha level up. Everest Dağı'nı bile geçti. Kemiğim kırıldı. Bulutları geçti. O ne lan? Şey geliyor dedi. Hop. Man, burası şimdi çok üst. Ana bulutlar açılıyor. Yoksa biz... Aha bu son güç. Ya bunu bastırarsak acaba ne olur? Eyvah. Neredeyiz lan biz? Cennete mi geldik? Cennete geldik. Dünyayı dinleniyoruz. O ne lan? Ana. Tanrı mı ya? Allah nerede? Allah daha yüksekte. Hatta evrenden daha yüksek olduğu için öyle. Allah her şeyden daha üstün. Tanrıysa sadece bulutlardan yüksekken Allah tüm evrenden. Aha bir tane daha güç. Hazır mıyız?
Uzaya geldik. Ayı gördüm, güneşi gördüm. Güneş aya ne olmuş? Ya git.
Bir şey söylemeye geldim.
Yok yok canım.
Bir şey söylemeye geldim. Başak.
Ya hayır. Ah, git.
Bir şeyi sen ne arkadaş olacaksın?
Sultan bir dişi.
Evet.
Neptün'ü geçtik. Mars'ı geçmedik daha. Birazcık daha güç verdik. Size. Mars'ı da geçtik. Satürn mü lan o? Neden burnu çok küçük? Diğerleri yok bunun. Aşağı iniyorum. Önünüze Satürn'e geldik. Meteor mu? Güneş sisteminden mi çıkıyoruz? Hadi canım. Bu kadar harcama. Yine biz nereye gideceğiz? Bu gezegen ne lan? Güneş sisteminden dış gittik bile.
Şampiyonasına çeyrek finalde veda etti.
Yani güneş sistemi şimdi ise güneş sisteminden çıktık. Nyam nyam.
Türkiye Berlin
Güneş sisteminden çıktık da bu iki gezegen nereden geliyor?
sağ çaprazından Samet Akaydın
Bize en yakın yıldız mı var?
Ay ilk devre
Hey yıldız! Bizim gezegenlerimizin yanında neden hiç sizin gezegenleriniz var?
Hollanda 76. dakikada Mert Müldür'ün kendi kalesi
Daha güneş sisteminden çıktık, bu iki gezegen de. 9. gezegen, 10. gezegen.
Euro 2024'e
Oh my back.
Eşleşmeleri şu şekilde.
Daha 11. gezegen mi var?
Hollanda İngiltere
Daha güçlen. Başla.
Fenerbahçe'de
Biz 12. gezegeni görüyorum ben.
Şimdi yerden içeriye doğru.
Bu geri kalan gezegenler niye güneş sistemimizden çıkmış? 100 milyona ulaşacak mıyız?
Oynadı Oosterwolde.
60, 50 milyon, 40, 30, 20. Geberdim.
Bartu sağda, Cengiz solunda, Dzeko 3'e 3 var. Verdi pasını.
Aman o zaman çok hızlandı ya. Tamam şimdi daha güçlendi. 13. gezegene geçtik de 12. gezegene görmedik. Güneş sisteminden şu an çıktık yani. Güneş sistemimizi artık göremeyeceğiz. Bu kadar uzaktan nasıl görüyoruz ki acaba? Oo. 100 milyona çok yakınız.
Kaleci Fergusson. İşte Cengiz'in
Tamam tamam tamam. 100 milyona ulaştık. Yani güneş sisteminde hop güç veriyorum. Anam şimdi artık işimiz bitti. 100 milyonu geçtik ama.
Savunma çok kötü çarpmış direğe.
Wow. Biz ne zorbalık yaptık ona. 5 milyona geldik. Uzaylı mı lan o? 6, 700.
Futbolcumuz Bartu Elmas karşılaşmanın ardından açıklamalarda bulundu.
Tabii ki hafta çalışıyoruz.
Paşa. Lan uzaylı.
Gün geçtikçe gelişiyoruz. Tabii ki galibiyet için gelmiştik ama
Ve burada bitiyor arkadaşlar. Görüşürüz. Sizi görürüz. Bye bye. Bye bye.